Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Schoolboy Runaway adlı bir oyun oynayacağız.
Привет от меня.
Evet arkadaşlar, en son bu oyunu oynadık. Tabii ki de oyunu bitiremedik. Ve bugün tekrardan oynayacağız bu oyunu. Bakalım oyunu bitirebilecek miyiz? Hemen buradan ses arttıralım. Oyuna şimdi başlayacağız. Şu kadar yeter. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Кто последний, тот и лох.
Tam buraları geç. Öcü reklamı geldi. Evet, oyunumuza başlayalım arkadaşlar.
Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи.
Direkt bilgisayarı açtık mı? Açtık, geliyor. Şimdi arkadaşlar hemen oyunu bitireceğiz inşallah. Ya da bitiremeyebiliriz. Eğer bu elde bitiremezsek arkadaşlar başka bir videoda artık bitiririz. Burada hiçbir şey çıkmadı.
Все мимо!
Çöpe bakamıyoruz galiba. Buradan da bir şey çıkmadı. Hemen buraya şifremizi yazalım. And büyük büyük yazmayacağız. And ref 2000, bak hep yanlış yazıyorum. 2002. Tamam, bilgisayar açtık. Bu bilgisayar arkadaşlar neredeyse babamıza mail, yani mesaj atmak için kullanıyormuşuz. Bunun içinmiş. Evet, buralara bakalım. Ne çıktı? Hiçbir halt çıkmadı. Şaşırmadık. Bize hiç vermiyor bu oyunu. Bu arada arkadaşlar hatırlıyorsunuz 911 yamyam adlı bir oyun oynamıştık. O oyunda arkadaşlar her şeyi düzeltmemiz gerekiyordu ya. Bu oyunda da böyleymiş. Her şeyi düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi bir çıkalım bakalım. Buraya da girelim bir.
Ну кто так бьет?
Bir şeyler diyor ama neyse. Biri mi geliyor lan? Aha, kapat. Biri mi geliyor lan yoksa? Bakalım. Oyunu bitiremeyebiliriz.
Да забей ты уже!
Bir şey anlamadım. Yok ya, biri gelmiyor. Oğlum biz niye buradan çıkamıyoruz? Tamam neyse, çıktım. Şimdi bakalım neler verecek bize. Aç buraları. Buralara ben baktım. Şu çöpe bakmamışım. Hiçbir şey vermedi. Oğlum bu oyun niye bize bir şey vermiyor lan? Neyse kapat buraları, kapat. Ha, banyoda bir şey bulamadık. Ya da ben oynayamıyorum. Bu oda kilitli. Dur babamızın odasına girelim.
Psikopat. Babamızın bilgisayarı da var burada. Bu arada bu bilgisayara mesaj gelince babamız buraya gelebilir. O yüzden dolapları açalım.
<laughs>
Ne diyor lan? Niye? Kilitli. Niye kilitli ki? Çok kötü oldu. Niye kilitli lan? Aç ışığı.
Так, надо пойти полить цветы.
Dur lan. Annemiz bizi mi arıyor yoksa? Kapat bunları, saklan buraya. Yürüme sesleri geliyor bu arada. Naneyi yedik, onu söyleyeyim. Neresi açıyor lan? <clears throat> Birisi yürümüyor galiba. Ben yanıldım. İyi çık o zaman. Bu oyun niye bana bir şey vermedi arkadaşlar? Yoksa biz yanlış mı oynuyoruz?
А я говорил.
Bir şey dedi babamız. Ha, çiş yapmaya gidiyor babamız.
Надо пойти отлить.
Evet, babamız şu anda arkadaşlar çiş yapmaya gidiyor. Gidiyor psikopat. Yemek bulduk. Güzel. Buralara bak. O da lavabosunu yapıyor arkadaşlar. Bir şey yok burada. Kapat kapıyı. İçeri gir. Saklan. Evet. Bir tane hammer bulduk arkadaşlar. Şaka bir yana oyun bize bir tane bir şey verdi. Şu anda geliyor herhalde. Çişini yaptı, geliyor. Psikopat baba. Bir de anne varmış arkadaşlar. Böyle bahçeleri falan suluyor. Oyunu araştırdım fakat o kadar kaçışla araştırmadım. Vakit olmadı ama bir şeyler biliyorum artık. Herhalde geldin artık baba. Bir zahmet gel artık. Geldi mi bu? Geldin mi çocuğum? Allah. Hala çiş mi yapıyor bu acaba? Şimdi çıkarım ölürüm diye korkuyorum. Tamam, yapmıştır bu çişini herhalde. Aha.
Да кому я там нужен-то, а?
Saklan. Kapat kapıyı. Tamam, babamız gelecek şimdi. İçeri girecek. Ha geldi. Vallahi geldi. Allah. İçeri girdi lan. Şimdi burayı açtığım an direkt gelir.
Ага. А.
Seni bekleyeceğiz burada, hadi be.
Так.
Bu arada bakalım biz mesaj attığımızda babamız hep bu tarafa gelecek arkadaşlar. Şu anda çıkıyor. Çıktı psikopat. Biz artık gidebiliriz. Alt tarafı babamız lan. Babamızdan niye korkuyoruz ki?
Ну чё всегда так не играете? <laughs>
Neyse şimdi odamızda bir şey yok galiba, eminiz. Yok abicim. Ben anneyi görmedim. Anneyi ziyaret edebiliriz. Bu şarj. Ha, şarj lazım. İyi. Biz demek ki dikkatli bakmıyoruz arkadaşlar. Bu ne ki? Ben bunu anlamadım işte. Ne diyor? Reset. Boş ver. Çok anlamadım arkadaşlar. Şimdi gene çıkalım. İki tane eşya buldum sadece. Zaten ölme hakkımız bayağı var. Ha. Annemiz orada.
А я говорил.
А? Ага!
Aha, yakaladı bizi. Psikopat.
Давай, вперед из песни, да чтобы пол блестел!
Oğlum. Ödüm koptu lan. Nereden buldun sen beni? Abi de kovalıyorlar. O korkunç. Orada arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler için bu tarz daha oyun gelecek.
Тщательнее, не халтурь!
Tamam lan sus sen de, sil işte. Sil oğlum sil. Bu manyak kadın beni bırakmayacak anlaşıldı. Daha neresi var? Hı?
Вот дурак, а!
Psikopat bizi yakaladı tabi. Bitti mi? Varmış daha.
Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду проведать тебя.
Bir şey diyeceğim. O bizi nasıl fark etti lan? Bu arada taktik buldum. Gene reklam geldi. Şimdi arkadaşlar baba zor değil ama anne gerçekten zor. Bu oyunda bayağı zor.
Одну минуту!
Şimdi annemize yakalanmadan mutfağa gidelim.
А?
Psikopat nereye gitti lan?
Послышалось, что ли?
Да бей ты уже!
Neyse ben burada kalayım da ne olur ne olmaz. Geldi galiba bu psikopat. Nerede o? Ha, oraya kadar gidiyor ya.
Дети, что ли, балуются?
Bizi görmesin de. Ha, geliyor psikopat. Yani bu taktik onu oraya kadar götürüyor arkadaşlar. O zaman gelsin bir daha deneyeceğim. Bu sefer ama hızlı olacağım. Bayağı araştıracağım bu arada mutfağı.
Давай! Давай, давай, давай!
Tabi baba da var bir yandan. Baba da gelirse nane yiyoruz arkadaşlar. Ben Hammer'la ne yapacağım? Kapıdan kaçmayı çok bilmiyorum ben. Neyse bekliyorum burada.
Что-то придавило. Пойду схожу в туалет.
Tuvalete gidecek şimdi. Manyak. Sen tuvalete gideceksin. Seni mi bekleyeceğiz biz? Şimdi arkadaşlar babamız tuvalete gidiyor. Şimdi bunları ben bayağı bekleyeceğim arkadaşlar. Videoyu durdurayım en iyisi. Evet, babamız galiba tuvaletini bitirdi. Biri yürüyor bu arada. Babamızdır bu kesin. Evet, yatağın üstündeyim arkadaşlar. Ne çözüyoruz biz de anlamadık ki. Hadi baba, hadi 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 git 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 git. Uğraştırma beni. Gitti mi lan? Gitti gitti. Adam ol baba. Aga be, zil çalamadık. Sana çocuğum.
Иду, иду.
Tamam, kapat kapıyı. Aha, babamıza da mesaj gitti.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Dışarı çık. Dışarı çık. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Mutfağı araştır, mutfağı araştır.
Ага. Так.
Nereye gitti lan o? Bizim annemiz nerede? Ben niye görmüyorum lan bunları? Bu kadın nereye gitti? Alo.
Так, надо пойти полить цветы.
Одни инвалиды в команде.
İnşallah bir şey unutmadık. Benim aklım mutfakta kaldı. Sesler geliyor. Çok bir şey yapamadık lan daha arkadaşlar.
Давай, давай. Ну! Ну же!
Annemiz yok.
Dışarı atladım. Evet, şu an dışarıdayım. Annemiz yok.
Вот я бы показал, как надо.
Ya beni yakalarsa ben ondan korkuyorum işte. Neyse atla içeri.
Не с места!
Geliyor lan. Kalk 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 kalk. Gelme lan gelme. Geliyor vallahi geliyor. Gelme lan. Geliyorlar. Lan bir sen eksiktin be. Gidin lan peşimden.
Наверное,
Kesin ikisi de beni şu an kovalıyor. %100 eminim. Anne zaten peşimde. Baba nerede baba?
кто это там ходит?
Hala beni kovala. Kovala lan biraz, beni kovala. Bekleyin arkadaşlar, son bir tur daha attıracağım. Son bir tur daha. Abi dibimde lan. Oğlum sen beni yakalayamazsın. Boşuna uğraşma. Ya baba kovalamıyor bizi arkadaşlar. %100 eminim. Lan geldi çabuk. Lan. Lan. Ah yakaladı ya of.
Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было.
Şimdi bahçeyi mi temizleyeceğim? Oho. Sen bize nane yedirdin. Aslında mutfağı araştırabilirdim lan. Vallahi. Burayı mı temizliyoruz? Nereyi temizliyoruz biz? Neyi temizliyoruz ki? Ha, bunları.
Вратарь где?
Babanın da umurunda değil. Yani arkadaşlar oyun biraz zora benziyor. Bitiremeyebilirim. Sanırım bitiremeyeceğiz ama olsun. Bu arada böyle böcek falan koymuşlar.
Не будешь учиться, всю жизнь мести дворы будешь.
Ne oldu?
Да не ему! Твою мать! Пойду гляну, кто там.
Bayağı temizlettirdi ama. Temizlik desem bu kadar. Çok temizlettirdi çünkü bizi.
Ну хоть что-то учить получил. Давай бегом за учебник.
Ben videoyu durdurayım. Evet geldik. İşimiz bitirdik arkadaşlar. Banyoya gireceğim ben. Banyoya. Şuralara bakmamışım. Aferin bana. Araba anahtarı buldum. Şimdi araba anahtarını halledeceğiz de nasıl gideceğiz oraya, o da var. Babaya yakalanabiliriz. Şu lambayı bir açayım.
Одни инвалиды в команде.
Aç şunu. Biz acaba bir şey kaçırdık mı lan? O da var. Aha bu ne? Ampul. Nasıl alacağım ben bu ampulü? Tornavida falan lazım büyük ihtimal. Buralarda bir şey koydunuz mu lan? Çakallar. Hı? Normalde koyarlar. Yok burada bir şey yok. Ben de diyorum bir şey kaçırdık mı? Kaçırmadık mı? İyice evi araş.
Ну и?
Buraya da bir şey koyuyorlar mı? Bu ne? Çıkarıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Hangi marka la bu? Head and Shoulders'ın çakması. Oğlum ben bir türlü buradan çıkamıyorum. Şöyle çıkmam gerekiyor.
Да не ему!
Tamam.
Твою мать, а!
Şurayı kapatalım. Tuvalete bir şey saklıyorsunuz mu? Ay pis. İğrenç. Kapat buraları, anlamasınlar. Çıkıyorum ben tuvaletten. İşim yok tuvalette. Arabaya gidip açacağım arkadaşlar. Bunun öncesinde annemize bir...
Вот я бы показал, как надо.
İlk önce arkadaşlar annemize bir fake atalım. Gene camdan kaçacağım. Mecbur. Arabayı açacağım çünkü.
Ну, сейчас кто-то доиграется.
Sen git hele benle. Ben arabanın kapısını açacağım. Acaba kendi perdemizi açamıyoruz sanırım. Aynen. Git.
Достаточно!
Ну, пас, пас, давай, давай, давай!
Tamam, sessiz olalım. Bizi gene yakalamasın bu kadın. Yakalarsan onu yeriz.
Погоди.
Camı görecek gelecek. Bu gördü geliyor.
Ну и?
Лена!
Ne?
Давай бегом на... А ну стоять!
А ну стоять!
Neredesiniz lan? Lan geliyor.
Третий раз уже!
Aha öldük arkadaşlar. Öldük. Öf. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gene oyunu bitiremedik. Zaten arkadaşlar bundan sonra farklı bir oyun oynayacağız.
Ну че ты смотришь?
Bu arada haberiniz olsun.
Начинай!
Aylar önce bir oynadığım bir oyun vardı. Onu çekeceğim. İnşallah. Tabii bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Ama arkadaşlar bakın. Eğer bitirebilirsem söz bitiririm. Bitiremeyeceksem bitiremeyeceğim. O yüzden videosu gelmez o zaman. Evet tabii bitirebilirsem atarım. Neyse. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça